Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça hazırladım. Sadece su ile yaptım. Süt, yoğurt, yumurta kullanmadım hamurunda. Buyurun şimdi yapım aşamalarına bir bakalım. Hem az malzemeli hem de yapımı oldukça değişik ve kolay bir tarif oldu. Öncelikle 3 su bardağı ılık suyu yoğurma kabının içerisine alıyorum. Suyun içerisine 1 paket kuru maya ve 2 yemek kaşığı kadar toz şekeri ilave edip güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında 1 su bardağı dolusu sıvı yağını ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave edip tekrar güzelce karıştırıyorum. Bu tarifi uygularken kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 milidir. Sıvıları iyice karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda 7 su bardağı un kullandım. Fakat her zaman söylediğim gibi marka ve kaliteye göre farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü ekleyelim. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan, pürüzsüz güzel bir hamur olmalı. Ben de sizlere söylediğim gibi uyguluyorum. Unu yavaş yavaş ihtiyaç duydukça ekliyorum. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde oldu. Elimi gördüğünüz gibi hamuru yoğurdukça elimden tüm hamurlar sıyrıldı. Sadece su ile yoğrulmuş olmasına rağmen hamurun dokusunu görüyorsunuz. O kadar yumuşak ve pürüzsüz bir hamur oldu ki hemen mayalanmaya bırakıyorum üzerini kapatıp. Mayalanan hamuru masanın üzerine alıyorum. Daha sonrasında 18 eşit beze yapacağım. Bu yüzden hamuru kesiyorum. Hangi poğaça türünü yaparsanız yapın, yumuşak ve pamuk gibi olması için mutlaka hamurun yumuşak olması gerekiyor. Bakın sizler de ekranda, videoda zaten fark ediyordursunuz. Bu sefer biraz klasik poğaçadan daha farklı yapmaya çalıştım. Gerçekten kat kat oldu. Hemen şöyle iki tane bezeyi böyle çay tabağından daha büyük olacak şekilde açıyorum. Açtığım hamurun bir tanesinin yüzeyini tereyağı ile yağlıyorum. Daha sonrasında ikinci açmış olduğum hamuru yağlı hamurun üzerine kapatıyorum. Ve baş kısmına bir dilim kaşar peyniri ekliyorum. Kenarlarını ve başını da kapatarak rulo şeklinde sarıyorum. Şöyle kalın bir rulo hamur ortaya çıkıyor.
Bir tane daha yapım aşamasını paylaşmak istiyorum. Bir de şu püf noktayı da paylaşmak istiyorum. Yine hangi poğaça türünü yaparsanız yapın, hamuru mayalandırırken mutlaka olabildiğince sıcak bir ortamda mayalandırmaya çalışın. Malzeme listesini yazılı olarak da videonun alttaki açıklama kısmına ekliyorum. Eğer bakmak isterseniz oradan da faydalanabilirsiniz. Bu hamuru özellikle su ile yoğurup denemek istedim. Çünkü birçok tarifte o kadar çok soruluyor ki işte su ile yapsam olur mu? Evde süt yok, su kullansam olur mu? Veya yoğurt yok, yoğurt yerine su koysam olur mu? Gibi gibi birçok yorum geliyor. Ben de bu yüzden sizlere kolaylık olsun diye bu sefer su ile denemek istedim ve sonuç şahane oldu. Tabii ki hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Tüm hamurlara aynı işlemleri uygulayarak bitiriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde diziyorum. 9 adet poğaça elde etmiş oldum 18 adet bezeden. Yüzeylerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Şöyle yüzeyinin daha kıpkırmızı görünmesini isterseniz yumurta sarısının içerisine çay kaşığının ucu ile pekmez damlatabilirsiniz. Üzerlerine de bıçak ile çizik attım. İsterseniz çatalla da çizebilirsiniz veya yüzeyine çörek otu, susam gibi damak zevkinize göre lezzetler serpiştirebilirsiniz. Çiziğini de attıktan sonra 180 derecelik ısınmış fanlı fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrollü olarak pişirelim. Çok güzel kabardı fırında, sizlerin de gördüğü gibi nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Bir 5 dakika kadar ılınsın, hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşaklığını, pamukluğunu ve bölerek iç dokusunu sizlere hemencecik göstermek istiyorum. Dilerseniz bolca yapıp hava almayacak bir şekilde kapatıp buzlukta veya dondurucuda istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Tüketmek istediğiniz zaman çıkartıp fırında veya böyle mikrodalgada falan ısıtıp yiyebilirsiniz.
Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni tarifler paylaştığımda anında haberdar olabilirsiniz. Bana farklı görüş ve önerileriniz var ise yorum kısmında belirtebilirsiniz veya kafanıza takılan aşamalar, sorular varsa yine yorum kısmında sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca hepsine dönmeye çalışıyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Yeni tarifte görüşene dek sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.